Bir kadın sevdim delicesine. Öyle bir kadın ki İstanbul kadar sert, İstanbul kadar hırçın. Yaşamak istiyorum İstanbul'da yaşar gibi, onun kalbinde. Öyle yaşamak istiyorum ki İstanbul'un yedi tepesi gibi. Yanaklarına dokunmak, dudaklarından öpmek, gözlerine bakıp ellerini tutmak, kalbinin derinliklerine inmek, dudaklarından seni seviyorum demesini beklemek. Bir kadın sevdim İstanbul gibi, o eşsiz boğazı seyreder gibi. Gözlerinin içine bakmak, gözlerinden akan sevdayı görmek, Üsküdar gibi güzel, Taksim gibi karışık, Beşiktaş gibi eğlenceli, Sarıyer gibi mis kokulu, Tuzla gibi duygulu bir kadın sevdim, İstanbul'u sever gibi.